Kıbrıs Kapalı Maraş'tayız. 1965 yılında yapılmış bir turizm merkezi ve dünyaca meşhur bir yermiş. Ve o zamanlar dünyanın en değerli 5. parasıymış Kıbrıs parası. Şu an 2,5 yıl önce kullanıma açılmış. Kaldırımlar o zamana ait. Yol 2,5 yıl önce yenilenmiş.
Yani burası bizim Türkiye. Yani yok, şimdi Türkiye. Türkiye'de yabancıları biz çok. Dalaman'da tut, İstanbul'da tut, Akdeniz'de, Karadeniz'de her yerde tut. Bakın, şimdi bazı insanlar bazı şeyleri bilmediği için bunları tam
Zamanında Makarios, Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı, Lübnan'da bir darbe olduğu zaman zenginleri buraya davet etmiş. Ve burası Amerika'nın Las Vegas'ından sonra en meşhur turistik yer haline gelmiş.
Kullanılan kelimeler, telefonu aldığınızda cevap vermek, arada sırada cevap. Kapı, tavan, isimler aklında kalsın. Baktığımızda küçük bir butik otel ve küçük dükkanlarıyla beraber, yani ya unutup da alamadığınız gözlüktür, eşarptır, bir şeycikler, kildir, her zaman olabilecek. Otelin sahibi burada 2 milyon Amsterdam medeniyetinin zenginlik bir yere ve hanımı Türk'üdür. Bölüm otelin ortasıydı. Yani asansörün olduğu bölüm. Ne kadar sağ tarafta varsa solda da aynı mesafe vardı. Otelin ortası. Yunan harekat merkeziydi. Kale içerisindeki Türklere atışları buradan idare ederlerdi. Fakat kale içerisindeki Türklerin silah menzili dışında. Çünkü bizim silahlar balıkçı tekneleriyle gelip atış talimatımız zaten yok. Tetik düşür, tamamdır, attıydım atmadım. Kasalardan, çanaklardan çıkarılır. Kimisi tetik düşmez çünkü tam temizlenmezse o grisi düşmez. Kolay değil. Mecburen uçaklardan destek istedik. Uçaklara koordinatları veren yerde genellikle mimar mühendisleriydi. Hesabı kitabı bilir. Orada gelen uçağımız binanın ortasından böldü binayı. Başka da bunun içinde çatışma olmadı. Sadece oraya dalış esnasında biraz sonra göreceğimiz diğer otellere de o parçalar veya tesirler işledi. Kendi aralarında 5 günlük savaş olan ve çoğu da zaten ayrılan insanlardı. Yunan Harekat Merkezi burada. Şimdi burasını düşününüz, kafanızda canlandırınız. Zenginliği görebilmeniz 1965 yılı öncesi ithal edilen beyin ve ithal edilen malzeme ve bu malzemeleri icrada dökecek olan teknik personel. Kaldırımlar 65 yılı.
Sadece asfalt 2,5 yıl evvel açılış yapılacağı için tazelendi ve yolların genişliğini. Her evde görmüş olduğumuz telefon sistemi, yer altından döşenmiş elektrik hatları, bakınız, klima sistemi, zenginliğin olduğu bir dönem. Pancur sistemlerine katlanabilir pancur sistemleri ve yapılan her bina kanunlar çerçevesi içerisinde. Biz de deprem kuşağı üzerindeyiz. Bu binalar 1974 yılında terk edilmesine rağmen deniz var, rutubet var, tuz var, kum var. 52 dereceye varan sıcaklık olmasına rağmen binaların sağlamlığına bakın. Bakınız ne kadar. Şimdi hep beraber yürüyoruz ve zenginliği görelim. Evet, birkaç dakika sonra lavaboya varmış olacağız. Onun için
Evet, terk edilmiş bir otel. Golden Mariana ismi. Tabela hala duruyor. Burada gözlükçü tabelası hala daha duruyor. Evet, Toyota tabelası hala daha duruyor. Ve çok güzel bir kavşak yapılmış. Evet. Parfümeri Elise ve Cafe Escurial tabelası hala duruyor. Sokak tabelaları Rumca.
O dönemler böyle olsaydı.
Evet, burası da bir kilise ve çan hala duruyor.
Çalışıyor mu acaba?
Sanmıyorum.
Şu an çalışıyor mu? Mersin Ovacık'a vardığımızda dedi yaralı da diğer bize ilk müdahaleleri oradaki gelen dedi doktorlar yaptı. Dudaklarımıza dedi limona batırılmış pamuk koydular, kuruttular. Hatta Erbakan ve Ecevit'in şöyle söyledikleri var. Alamadığınızda varsa ben sizin yerinizi alayım. Türk Hava Yolları'nın koltukları sökülür uçaktan. Kargoya Bulgaristan İtalyan hava sahası kullanılarak İtalya'dan aldık silahları veya eşyalarını.
Uçak durmuş herhalde.
Yani ya bu neyi gösterir? Ne kadar hazırlıksızdık veya ne kadar umursamazdık. Çünkü biz 40 milyonuz, bunlar 500 bin kişi haklerinden geliyor. Ama unutma, bir savaşta neyin eksik neyi var ne olduğunu taşımak da gerekiyor. Ve en büyük ikinci yardımı bize Şah Kocası yaptı ve bir de Pakistan.
Kapalı Maraş sahilindeyiz. Karşıda bir otel var ve oraya Kapalı Maraş bölgesinden geçiş yasak. Ama inanılmaz bir deniz var. Karşıda küçük kayalıklar var. Ve deniz inanılmaz derecede temiz gözüküyor.